Sinop'un sağlık problemi. Sinop'un sağlık karnesini huzurlarınıza sunacağız. Bu zamana kadar sağlıkta olan işte ilk ameliyatları, doktorlarımızın başarılarını, sağlık çalışanlarımızın başarılarını hepsini gündeme getirdik. Bunu biliyorsunuz. İyinin yanında kötüyü de sizlerle paylaşmak bilakis görevimiz. Sinop Atatürk Devlet Hastanesi'nde neler oluyor? Değerli izleyenler, sosyal medyada bu tür fotoğraflara çok rastlarsınız. İşte Vali Bey, İl Sağlık Müdürü, hastane müdürleri böyle gezerler, bakarlar, sonra bir fotoğraf karesi verirler ama niye gezdiklerini, ne yaptıklarını öyle iki satırla kendi sosyal medyalarında açıklarlar. Ama sosyal devlet kurumlarının sosyal medyalarında göründüğü gibi değil bu Sinop'taki sağlık hizmeti. Nasıl mı? Dün paylaştım. Bir skandal daha gördüm. Bugün sizinle paylaşacağım demiştim dün akşamdan. Paylaşıyorum. Endoskopi cihazı. Sinop Atatürk Devlet Hastanesi'nde hastalara endoskopi görüntüleme hizmeti verilemiyor. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Acile hasta geliyor. Mesela mide kanaması var ya da işte midesinde bir problem var, bağırsaklarında bir problem var. Acil olarak gelmiş. Doktor değilim tıbbi olarak bunları derinlemesine anlatacak kadar. Ama bildiğim bir şey var. Acile hasta geliyor, yatışı veriliyor. Endoskopi yapılması gerekiyor tanı konulması için. Hoppa, ambulansa bindir, Samsun'a gönder. Samsun'da endoskopiyi çektir, sonra geri gel. Bitmedi. Sonra bir görüntüleme daha lazım. Sonra bir daha al hastayı, bir daha ambulansla Samsun'a getir. Sonra görüntüle orada endoskopi. Hey cemaat-i müslümin. Sinop Atatürk Devlet Hastanesi'nde endoskopi hizmeti neden verilemiyor? Ben söyleyeyim size neden verilemediğini. Doktor yok, doktor. Endoskopi görüntülemesini yapacak doktor olmadığı için hastalar Samsun'a gidiyor, Samsun'a. Çarşamba, geçtiğimiz çarşamba günü bir hasta yatıyor. Perşembe günü servis alınıyor. Cuma günü Samsun'a gidip geliyor endoskopi çekmeye. Bir de beğenmemişler, bir daha çekmeye gönderecekler. Sayın Vali, Sayın İl Sağlık Müdürü, Sayın Başhekim, bunların hepsini sizin sırtınıza, omuzlarınıza yüklemiyoruz. Ama hepinizin sırtında, hepinizin omuzlarında. Sayın Vekiller, Sayın Nazım Maviş, Sayın Barış Karadeniz, Sayın Uğur Giresun, Sayın Avukat Cem Yalçınkaya, siyasiler, bürokratlar, sesimi duyan var mı? Sağlık karnesini sizlere burada anlatıyorum. Endoskopiyi görüntüleyemeyen bir devlet hastanemiz var. Bizim işimiz bunları size aktarmak. Bizim işimiz sorunları sizlere aktarmak. Sosyal medyalarınızda verdiğiniz, yaptığınız hiçbir şey umurumda bile değil. Çünkü her zaman söylediğim gibi Ben sizin yaptıklarınızla ilgilendiğimden daha fazla yapmadıklarınız ve yapamadıklarınızla ilgileniyorum. Kaç yıldır yaparım bu işi burada. Sağlıkta ben bu kadar bahtsız, bu kadar berbat bir dönem hatırlamıyorum. Nasıl hatırlayayım ki? Anjiyo malzemesi pahalı diye hastayı dışarı çıkart. Sonra da hasta kendi rızasıyla çıktı diye vatandaşa yalan konuş. Hiç görmemiştik böyle bir şey. Endoskopi cihazımız var. Alındı bu zamanında. Doktor yok diye hastalar ambulanslarla Samsun'a taşındı.